Burada radar oluyor mu?
Oğlum eskiden bu grubun kayıtçısı bendim, sen oldun şimdi.
Valla Fatih, eee bin sekiz yüz kilometre yol geldi.
Nereden geldin? Çekmez.
Arabayı arazide bırakmadılar.
Yavaş yakalayın, yakalayın.
Çoban köpeklerini bağlayın da köpekleri boğmasın kardeş. Teşekkürler. Selahattin abi hani yavru nerede? Barak yavru şu muydu?
He. Anasını aradı dün ya.
Anasını niye getirmedin onu?
Anası da çok kalabalık diye geldik diye de getirmedik ya.
Bu alalar senin mi?
Abim bunlar çok kötü ya.
İyi değil mi? Bunlar çok gidiyor.
Çok.
Ayaklı ya belli zaten.
Motordan kötü ya.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, acele etme, acele etme.
Adam bizi vuracak lan.
Yok vurma. O şey aşağı doğru atıyor ya.
İndi mi domuz?
Elindeki tüfeğin sekme ihtimali de yok.
İndi mi domuz?
İndi indi.
Nasıl dediğimiz ya? Reis geç kaldın.
Niye geç kaldın?
Köpekler yok.
Abi köpek nereye gidiyor? Kaçarsa diye arkadaş oraya boşuna koymadım değil mi?
Köpekler şu an orada. E, şimdi köpekleri takmıyordu ya bu.
He.
İri bir domuz.
Ercan abi.
Efendim?
Adamları şey yaptı.
O arkadaş oraya niye koydum anladın mı?
Adamları gördüler, yaklaştığını gördüler.
Anladım, iyi oldu. Vallahi iyi koymuşsun.
Adamların yanına gidip adamı domuza getirmeye.
He.
Ondan sonra bir dört yüz elli metreye gerilediler.
He.
Şimdi üç yüz altmış metrede domuzun izini bulmaya çalışıyorlar.
Köpek getirdi öyle mi avcıları?
Tabii tabii.
He. Ne akıllı köpek ya. Bunu o yüzden buraya koydum. Stoper bu.
Kaç kurşun yedi ya bu, iki mi? Abi iyi tecrübeli ya. Bir tane hazırlık geliyor. Diyor hakikaten bir tane hazırlık geliyor. Gözüne. Yılan kırka.
Yılan.
Yok arada sırt var. Yok da. Hayvan başka kaldı. Dalacak bak. Direkt bak döndü bana
Yok. Ayağım.
Ona bak. Muhtemelen.
Abi aşağı gitmez ki.
Ben.
Topraktan acaba sekmiş olabilir mi?
Benimki mi?
Sen iki, sen iki kere attın değil mi?
He? Yok, bir kere attım yani.
Kim attı? Bir de ben attım.
Tamam.
Zaten salakladı ondan sonra. Sen ayakta sallanırken vurdun değil mi?
Abi.
Burada, burada bir daha attım sırtımdan doğru arkasından döndü bu yana.
Bunu.
Sen, sen üstüne mi geliyordu abi?
Beni gördü, kulaklar dikti, direkt bana geliyor.
Abi yok.
Sağ üstüne.
Şu, şu işte.
He, silah olmasa gitti.
Yok, yok hiçbir şey olmaz.
Sen omuzdan vurdun abi.
He?
İlk attığında omuza girdi.
Biliyorum biliyorum. Ben o tarafa attım da.
Şu omuza. Hayvan salaklıyordu.
Şurada bak yere.
Hmm.
Ama ayak niye kırık?
Sen de attın ya.
Yok.
Nusret abi attı ya.
İlk, bu ilk ayaktan tuttu, zıplıyordu.
Zıplaması kalbine girdiği için. Ci- ciğer yetmiyor.
O şeydir. O dönüş ayak dönüşü değil.
Nefes alıyor, nefes gelmediği için zıplıyor.
Şey var. E, bu şuradan alınca içinde patlıyor.
Hmm.
Bir feleğe şaştı.
Nefes alamıyor ya, ondan zıplıyor.
Yuvarlayalım mı aşağı?
Hani zıplamaya başladığını gördüğünde zaten ölmesine bir otuz saniye kalmış.
Yok. Ne diyor? Bir daha mı geliyor diyor.
He, bir daha geliyor.
Bu ürküntü mü geldi acaba ya?
Hadi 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 yerden.
Bu belki ürküntü geldi ha, doğru söylüyor.
Sen kaç kere vurdun abi?
Bir daha gel.
He?
Bir kere
Ben de orada attım. Döndü bana biraz burada attım. Yani son noktayı ben koymuşum oldum. Yukarı, yukarı, yukarı gidecek, beni gördü, direkt bana geliyor.
Döndü ya. Vurmasın ki.
Direkt. Almaya.
Sağa dalacak değil mi?
Gelmez mi ya? Bunlar yaralı.
O ne? Ha geliyor geliyor.
Ha yukarı. Ha yavru var bir tane.
Ben orada kaldım. Bir tane yaraladım götünden gitti. Hızlı atamıyor ki.
Onu niye vurmuyoruz ya şu küçük şeyi?
Ki bunu atalım.
Ha bir tane daha geliyor.
Ya adam hızlı çabuk çabuk atış yapamıyor ki.
Ya ne sürü vardı ya.
Hiç yapamadı. Çabuk çabuk.
Köpekler yine çevirmiyor ki onları.
Şşş. Nasıl oldu ama?
Abi avcının yanından ayrılmayacaksın. Senin üstüne git. Bu avcının nasıl üstüne gidiyordu yaralı değil mi? <laughs> Adamı yer ya o. <laughs>
Ama şey oldu biraz biliyor musun? Çok zevkli oldu. Sen hiç böyle yaşamamışsın.
Yok canım. Yavrular da var. <laughs> Fatih çok tecrübeli ya. Bir tane geliyor diyor. Hakikaten geliyor.
Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel. Aferin oğlum. Gel oğlum gel. Gel.
Putin.
Oğlum.
Adam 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 gel buraya güzel adam gel.
İyi kovdu bu sıcakta ha abi.
Vallahi çok iyi kovdu. Gel oğlum buraya.
Gel oğlum. Aferin oğlum. Gel su getirdim sana gel. Bak soğuk su var burada gel. Aferin. Gel oğlum sen de gel. Sen de gel. Gel. Al al al. Al oğlum al al. Aferin. Gel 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 gel. Al oğlum al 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 al. Al. Al oğlum al al al. Gel gel. Gel buraya. Al.
Bu aptal köpek çatlar.
He, bu çok koştu. Gel. Gel al. Al oğlum al.
Sıcaktan yanmış.
Aferin oğlum ya. Aferin oğlum. İç hadi iç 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 iç. İç hadi iç iç. Aferin.
Yolda su var demek ki derede yani.
Olabilir. Nereye gitti o?
Taş.
İyidir o şimdi. İç hadi iç. İç iki daha iç. Gel oğlum gel.
Tepenin arkasına geçti yani. Böyle sola doğru gidiyor.
O, o önde domuz var. Demek ki yaraladığımız onu gidek bırak olmasın. Şu köpeği alaydık. Aramaya gelmezdik bir daha.
Ama bunu alma. Bunu koyalım değil mi? Uçmasın doldur da.
Yavaş.
Hmm.
Şu benim bardağım.
El yıkama suyu yok değil mi?
Bu.
Nasıl abi?
Getiriyorum daha, bardaklar doluyor.
O Fatih Bey çok güzeldi yani bugünkü program. Dün ve bugün çok güzel avlanma oldu yani.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Ekipler çok güzel.
Burada şaşal var. Şunu boşalanları doldurun ya.
Çok güzel.
Ah su.
Çekmeden evde yedi ya.
Doldu mu?
Evet.
Biz bu işi yapıyoruz. Fatih Erdoğan'la avlar.
Suat'ın nüfusumu alacağım ben. Düğünü bitsin de masraflı şu an.
Ondan sonra
<laughs> Düğünden sonra masrafı bir bitirsen. Dayı ne yaptın?
Ayran olmayan varsa doldurayım.
İşte geldik. İyi mi?
Ettik iyi, sağ ol, Allah razı olsun.
Takip cihazını kapat. Enerji tasarrufu.
Kapattım.
Abi su yok.
Telsizle kapatabilirsin. Çalışıyorum. Yoldan atlıyor. Müdürüm arkanda, müdürüm arkanda. Amına koyayım basamadım basamadım. Lan arkanda gidiyor.
Onu ben duydum ama bir. Ben duydum abi onu. Bir arkada dediğinizi duydum.
Ben İlkinde gördüm tam yoldan atlayacak.
ama dedim.
Yüzümü aldım, durur koşuyor. Atamadım. Ben derken gene girdim.
Fatih Bey sen Ercan abi şey Ercan Bey'le konuşuyordun ya.
Ben bunlar yanına geldim bak domuz geliyor susun dedim.
Ay, ay. Domuz geçti.
Baktım geliyor ağzına tükürüyor. Bunlar, bunlar sizin sesinize döndü. Tam önümüze geliyordu.
Önden mi geçiyordu, oradan mı geçiyordu?
Çünkü orası şey, e, ağaç, görüntüyü az vereceğim.
Baktım Ercan abi telefonla konuşuyor dedim. Yapacak bir şey yok. Onu Sizin yanınıza ben aslında konuşmaya gelmedim.
Ben hiç kımıldamadım şimdi. Yukarıdan
Domuzu vurmaya
Direkt böyle kaldırdım bekliyorum. Yukarı çıkacak gibi oldu. Orası biraz da sert. Aşağıya yöneldi dereyi.
Bizim şirket gavur ortaklığı, ben işte o yüzden sosyal medya, av, bilmem ne falan şeyi vermiyorum.
Hadi hadi. Gel, gel, hadi, hadi, hadi. Aferin. Haydi. Haydi oğlum.
Aman aman domuz yok herifine ya.
He? Hangisi o?
Putin neyse.
Şuna bak da köpek. Adamı sıkıyor. Dur bakalım ne çıkacak. Şuradan geldi bana aşağı indi. Şuradan çıktı. Zıplak tepene bak. Şurada. Şurada buldum ben domuzu. Adamı sıkıyor. Dur bakalım ne çıkacak. Şuradan geldi bana aşağı indi.
Vallahi hazırlığı var.